Herkese selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City Definitive Edition versiyonundayız arkadaşlar. Serimizin 7. bölümündeyiz. Biliyorsunuz ki en son şöyle map'ten de bakalım. En son Diaz'ın görevini yapmıştık. 2 tane görevini yapmıştık. Biliyorsunuz bölüm başı yaklaşık 2 ila 3 görev falan yapıyoruz. Şimdi en son Diaz'ın bir görevini yapmıştık ve şuradaki kısım açılmıştı. Şuradaki harita açılmıştı. Hatta şuralara falan bir yere gitmiştik. Orada bir malikane basmıştık yanlış hatırlamıyorsam. O tarafa geçtik diye biliyorum. Şimdi bütün map'imiz açıldı. Onu bir söyleyeyim. Onun dışında Diaz'ın iki görevini yapmıştık. Yahudi bir tane adam vardı Diaz'ın söylemiyle. Bu Yahudi adamın malikanesini öğrendik. Daha sonra paraları nerede sakladığını öğrendik. Ve gittik oraya baskın attık. Daha sonra Diaz'ın parasını aldık abi. Şimdi en son o görevimiz vardı. Onları yapmıştık. Şimdi bugün şöyle bir bakalım tekrardan. Burada kaptanın görevi var, Diaz'ın görevi var ve şuradaki ismini hatırlamıyorum şu anda. Bir tane adamın görevi var. Hatta inşaatın orada buluşuyorduk. Bir tane limuzinle geliyordu. O görev var. 3 tane görevimiz var. Bugün hangisine gidelim biliyor musunuz? Bence şu inşaattaki göreve gidelim. Çünkü uzun süredir oraya gitmiyorduk. Oraya gidelim. Şöyle çift tıklayayım şuraya. Bize bir de araba lazım. Buralarda polis dolu ama şu aracı çalacağım polisçim. Çok da umurumda değil yani. Şöyle basacağım gaza. Yetişemezsin zaten bana. O göreve gideceğiz. Şimdi onun dışında şunu da söyleyeyim. Kanalımıza daha çok Vice City ve LSPDFR içerikleri gelecek. Onu sizlere söyleyeyim. Zaten LSPDFR bölümlerimiz geliyor aktif olarak. En çok izlenenlerden zaten. Umarım onu da beğeniyorsunuzdur. Bunu da beğenin tabii. Vice City'yi de beğenin. Vice City hikayesi güzel. Şu anlık güzel gidiyor. Yani ben ilk kez hikayesini bitirmeye oynuyorum. Genelde girip araba sürüyordum. Geziyordum, tozuyordum, çıkıyordum. Şu anlık hikayesi güzel gidiyor. Onun dışında kanala abone değilseniz destekleriniz için, söyleyemedim bak yine. Destekleriniz için aşağıdan abone olabilirsiniz. Tabii desteklemek istiyorsanız, istemiyorsanız sıkıntı yok. Canınız sağ olsun. Şimdi burası mıydı? Burasıydı. Aynen. Arabayı şöyle bir kaldırıma park edelim. Umarım çekmezler. Oh, direğe de devirdik. Güzel. Şimdi bakalım burada nasıl bir görev bizi bekliyor. Bir taşlı iki kuş diye bir görev. Bu abinin ismi neydi? Ben onu hatırlamıyorum ya.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts.
Donald. Donald Lau.
Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something.
<clears throat>
Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war.
Biliyorsunuz bu konuşmalar sırasında çok konuşmayı istemiyorum.
Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case.
Hikayeyi anlayalım diye.
You getting this down, you four-eyed Prick. Now, recently a gang lord died.
Şimdi bu abinin ismi Donald, yanımızdaki.
You disguise yourself and head on down and crash the funeral.
Bu dayının ismi ne? Bu dayı tam bir Meksikalı gibi ya.
Mix it up and then hightail it.
<clears throat> Eski kovboylara falan benziyor şapkası falan.
You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Hadi bakalım. Little Havana'ya git ve Kübalı çete üyesi kıyafeti al. Tamam. Kübalı bir çete kıyafeti alıp anladığım kadarıyla çetenin arasına falan karışacağız galiba. Bize kıyafeti aldırdığına göre en azından öyle tahmin ediyorum. Bir gidelim. Şincik. Nerede? Nereye götürüyor bizi? O karşıya götürüyor. Bakın bu map yeni açıldı. Karşı taraf yeni açıldı. Buralar biliyorsunuz kapalıydı. Artık açıldı. Buralarda rahat rahat kafamıza göre takılabiliriz hocam. Tabi genelde hikaye oynadığımız için çok da buralara gelip gezmeyiz de. Bak ya NPC. Vallahi bu NPC'ler beni sinir ediyor ya. Allah Allah. Bir anda kırıyorlar, bir anda dönüyorlar, bir şeyler falan böyle. Araba zaten, arabanın mekanikleri beni deli ediyor. Ne bileyim. Manyaklar ya. Zaten arabayı fark etmişsinizdir. Bakın dönemeçte dönerken yani virajlarda falan bayağı beni zorluyor. Dönmüyor. Dönse bile kayıyor falan böyle. Mekanikler ne bileyim işte gerçekçi araba hissiyatı vermek istemişler ama tam tersi bozmuşlar. Şurası mı hocam? Burası. Geldik. Şuradan hemen kıyafetimizi alalım. Oo, bu mu lan Kübalı kıyafeti? Ne diyor? Cenaze salonundaki Haitili çete liderini öldür. Romero. Okey. Haitili çete lideri. Arkadaş burası da ne böyle ya? Kübalısı var. Ne bileyim Haitilisi var. Var oğlu var. Her tür insan var burada. Burası Vice City hocam. Vice City'ye hoş geldiniz. Bak bak motorcuyu görüyor musun bak. Sürüşlere falan bak. Yani NPC'ler manyak abi. NPC'lere kafa tutmamak lazım. Şimdi şöyle gidelim. Yol verir misin bana? Vermezsin tabii her zamanki gibi. Bak mesela bu arabalar, ha burayı kapatmışlar. Okey. Mükemmelsin. Seni gördüler mi? Ne demek beni gördüler lan? Olur mu hocam öyle şey? Oo öleceğiz gibi. Bu gidişle öldürürüz biz. Dur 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 dur. Dur şuradan silah ver bana. Lan. Şöyle bunlarla ben bunları tararım. Bu da mı onlardan? Gel. Sıkıntı yok. Şöyle tabancayla bir iki sıkalım. Adam kaçıyor, adam kaçıyor. Dur dur dur. Lan adam kaçıyor. Oğlum. Adamı sinir etmeyin. Şunu ver. Şu araba hızlıdır. Çabuk çabuk çabuk. Kaçırmayalım çabuk.
Sakın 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 görevi iptal etme. Yetişirim ben ona. Ben ona yetişirim. Dur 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 dur. Hocam hiç beklemiyordum böyle kalabalık bir yer. Bak araba dönmüyor ya. Delireceğim ya. Delireceğim ya. Ya çıkın anasını satayım önüme. Hep çıkın zaten. Bu NPC'ler full bana oynuyor. Şimdi bu cenaze aracı mı? Ne yapıyor lan? Kayboldu bak. Cenaze aracı düştü. Bir şey oldu. Bug'a giriyor araba. Şöyle bir pit yapar mıyız buna? Yapamadık. Oğlum manyak mı bu oyun? Ne oluyor lan? Hocam. Dur. Dur hocam. Dur hocam. Lan. Patlatır mıyız dedim. Ya abi bu cenaze şeylerin, tabutlar nereden düşüyor ya? Çok manyakça. Bak hala tabut düşüyor, görüyorsunuz mu? Bilerek mi atılıyor yoksa bug'a mı giriyor anlamadım. Ya ne artistlik yapıyorsunuz? Ne artistlik yapıyorsunuz lan? Hayırdır oğlum? Aa bu ne? M4 mü? Dur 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 hemen hemen. Yeni silah açıldı. Şunu da ver. Şu ne? Bunu alamıyoruz mu? Neyse. Okey. Şimdi yeni kıyafetimiz bu. Onun dışında bu görev oldu, okey değil mi? Bir M4'ümüze bakalım. M4'ümüz geldi mi? Oy şu M4'e bak dur ya. Bir saniye. Aç ya aç, tamam telefonu aç ya.
I got some work for you.
This ain't Leo.
Sana işim düştü. Kim?
Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone.
Kim aradı lan bizi?
Think of that prick.
You kill Leo?
Albayın sesine benziyor ama tam da emin değilim.
Drop by my father's cafe in Little Havana, and we'll talk mano y mano.
Bin arabaya bin ya. Elimizde telefon varken arabaya binemiyoruz mu? Bin. Şimdi şöyle bir map'e bakayım. Tamam, bir map'i inceleyelim. Şurada bir şey açılmış. Burası ne bilmiyorum. Onun dışında harita işaretleri taba basınca gözüküyor. Kübalılar. He, çetelerin olduğu yer. Oraya gideceğiz mi? Dur bakayım. Gitmeyeceğiz galiba. Orayı biz işaretledik lan yanlışlıkla. Heh, biz işaretledik aynen. Şimdi orası Kübalılar. Ricardo Diaz ve Albay Cortez. Onun dışında nereye gidelim abi? Bir albayın görevini yapalım. Önceki bölüm hep Diaz'a çalıştık. Bir kere şimdi albaya gidelim. Demin farklı birinin görevini yapmıştık. Keşke onun ismine baksaydık. Bak o adamın ismini map'ten öğrenebilirdik aslında. Ona bakmadık. O kötü oldu. Şimdi bir albayın yanına gidelim. Albay Cortez. Bir tarafta Diaz. Albayı biliyorum zaten. Albay bizim ilk görevlerini yaptığımız adamlardan bir tanesi.
Ondan sonra Diaz'ı da biliyorum. Diaz'ı seviyorum. Diaz'ın görevleri güzel. Fakat bakalım. Diaz'la sanki aramız bozulacak gibi. Ya ben şeyden hoşnut değilim abi. Yani bir para kayboldu. Bir işte mal kayboldu. Bütün taşlar bize döndü, anladın mı? O arıyor sana işim düştü. Bu arıyor sana işim düştü. Arkadaş tam biz para kasıyoruz eyvallah. 11.000 dolarımız olmuş bu arada bak. Güzel hoş. Ama daha yeter ya. Biraz da daha farklı böyle bir şeyler görelim. O çağırıyor gel bana yardım et. Bu çağırıyor gel bana yardım et. Neyse bizim aslında görevimiz bu ama bazen can sıkıyor. Ulan böyle Kübalıların kıyafetiyle girdik ama albay bizi silah falan çekmez umarım.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
<clears throat>
Is that a good thing?
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit from.
I don't have time to run more errands, Cortez.
Bak bu da diyor.
I would have thought a man with such dangerous debts would be hungry for opportunities.
Ayak işleri yapacak vaktim yok diyor.
Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me, and once you get it, I want you to call me immediately.
O askeri araç mı soracağız? Ne yapacağız lan?
Then
Evet, ne oldu? Nakil halindeki askeri aracı çal. Peki. Çalalım hocam. Neredeymiş? Bakalım şöyle bir nereye gösteriyor? O şurada. Okey. Galiba hareket halinde bu araç. O tarafa doğru bir gidelim. Onun dışında bizim ilk görevde bu parasını malını kaybettiğimiz bir adam vardı. Onunla acaba ne zaman görüşeceğiz biz? O bizi arada arıyor falan ama ismini şu an hatırlamıyorum. Ona bakacağım. Şimdi yolumuz nereden gidiyor hocam? Bu köprü götürür mü bizi? Götürür. Okey. Şu köprüden hiç geçmedik. Bir kere geçelim. Dediğim gibi bir tane... Hayır hayır hayır. Suya düşme. Evet. Mükemmel. Evet, yola çıktık. Devam ediyoruz hocam kaldığımız yerden. Demin bir ufak kaza olmuş. Bak NPC'yi görüyor musun? Bak. Yaptıkları hareketleri görüyor musun? Buradan dönüyorlar. Eyvallah da bu nasıl dönüş? Benim önüme kırıyorsun kardeşim sen bildiğin. Hocam yani tamam yapay zekasın da ne bileyim o kadar güncelleme geliyor bu oyuna. Daha geçen geldi 8 GB. Hiç mi akıllanmıyorsunuz? Dur bakayım bu askeri araç nerede? Oo dur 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 dur. Hocam. Hocam tankı çalmanın bir yolunu eyvallah bulalım bulmasına da. Yani biraz tırsmadım değil. Nasıl yapabiliriz acaba?
Yani bunlarla fightlayacağız. Onun dışında şöyle bir arabayı şöyle çeksem bunların önüne.
Convoy, halt! Get that civilian vehicle out of our way!
Hayda. İlla diyor ki çatışacağız. Tamam. Hayır hayır hayır. Oğlum. Nasıl yapacağız biz bunu? Bomba mı patlatacağız bunların bir taraflarında, anlamadım ki. Şimdi ben diyorum ki bu arabayı ben ateş edeyim. Ben kendi aracıma. Tam patlama noktasına geleceği sırada bırakayım. Oo, hayır. Bu olmadı. Bu olmadı. Tam istediğim gibi olmadı ama olsun. Tam onlar gelirken patlatacaktım. Şöyle bir şey deneyelim o zaman. Şu askerleri indirelim. Dur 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 dur. Hocam. Teker teker gelin lan. Teker teker. Teker teker gelin lan. Aha, beni vuramıyorlar. Dur bir saniye. Dur dur dur. Lan silah bitti. Olmaz şimdi, olmaz. Hocam. Hocam ne oluyor hocam? Aha. Aha aha aha. Nasıl çıkartacağız bunları? Dur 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 dur. Aha. Haha, güzel. Sen de in lan dışarıya. Güzel. İşte bu. İşte bu. 3 yıldız oldu ama sıkıntı yok. Ama demin gördünüz mü o köşede nasıl pustuk? Nasıl bizi vuramadılar? Güzeldi hocam. Çıkın. Çıkın hocam. Vallahi siz patlarsınız. Ben karışmam. Bizim bir an önce defolup gitmemiz lazım. Nereye götüreceğiz biz bunu? Bunu da bilmiyorum ama. Ha, bu gerçi patlatmaz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok hocam. Ne yapacağız? Oraya mı koyacağız? Tamam. Tankı garaja bırak. Bırakalım. Ulan bunu da kime çaldıysa kocaman tank çaldık ya. Ne oldu? Bir anda polisler gitti mi? 2000 dolar. Güzel. Fena değil. Fena değil. Güzeldi. Ben sevdim. Bu görevi sevdim. Diğeri biraz zordu ama bu görev güzeldi. Hoşuma gitti. Sadece biraz işte askerlerle yaptığımız fightlama kötüydü. Hani o zordu. Onun dışında güzeldi. Hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. 7. bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.